Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekeyim dedim. İdris Aktif At Game şeyine, kanalına. Bursa Bilecik arası doksan altı kilometre bir yolculuğumuz olacak. on yedi ton ekskavatör diye bir tane makineyi götürüyoruz. on yedi ton. Dedim video çekeyim Ford'la bu sefer. Volvo ile çektim. İkinci video gelsin dedim, ikinci videomda yani kanala. Bugün de ikinci videomu çekiyorum işte. Arkadaşımız biraz daha sesli konuş demiş videolarda. Onu göz, göz önüne alıp biraz daha sesli konuşacağım videolarda. Siz çok çok bekletmeden videoya geçelim o zaman arkadaşlar. Ford yeni kasa. Bakalım ne olacak yolculuklarda. Oyunun sesi geliyorsa biraz kusura bakmayın arkadaşlar. Oyunun sesi çıkabilir. Kısmayı unutmuşum. Arkadaşlar e, YouTube'a dediğim gibi yorumlara video içeriği yazarsanız sevinirim ve çekmeye gayret ederim sizin yazdığınız video içeriklerini. Evet. Arkadaşlar doksan altı kilometre yolculuğumuzda Ford'umuzda gazlayacağız. İstiyorsanız ben fazla konuşmayayım. Bir de arkadan gelen sesler için özür dilerim. Ses geliyor olabilir biraz. Şu korona yüzünden temizlik yapıyorlar evde. Korona korona. Affedersin herkes değil. Ona sansürümü ben kendim koyayım. Anlatayım. Anlatayım, çarpacaktık az kaldı. Yoğun trafik yapmışım bir de. Evet arkadaşlar, bir de söylediğiniz söyledim size, videoların yorum kısmına yazarsanız hangi arabalarla gideyim diye. Siz yorum kısmına yazın. Ben sizin istediğiniz arabalarla istediğiniz harita yoluna yük alıp gazlayabilirim sizler için. Ama yoruma belirtin. Hangi model, hangi harita, nereden nereye. Zaten yükümüz on yedi ton ekskavatör diye. Kırmızı da ışıklarımız. Ben şu niye yakıyorsam. Arkadaşlar biraz yeni olduğum için böyle olacak. Tabi dalga geçenleriniz olacak. Ben ilk videomda dediğim gibi takmayacağım. Kendimi daha çok çabalayıp geliştirmeye çalışacağım. O ilk videoda dediğim gibi kötü yorumları aldırmıyorum. Göz ardı ediyorum. Onlar da terbiyesizlikleriyle, hatalarıyla kalacaklar.
Benim tek yapacağım şey video çekmek. Bir de oruçluyum arkadaşlar. Videoya abone olup like atıp bir de yorum bırakırsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Videolarımın öne çıkmasını istiyorum. Ben siz ne kadar çok videolarımı beğenip yorum atıp like like'larsanız, butona abanırsanız ben de o kadar çok kendimi geliştireceğime size söz veriyorum. Bu videonun serisi gelecek yani, Man'la da gelecek. Renault'la da gelecek. İstiyorsanız Kargo yirmi beş yirmi ile de gelebilir. Siz favori aracınızı yazın. Ben de sizi kırmam. Onunla yolculuk yaparız. Yaparım yani.
Dümdüz ilerleyin.
Dümdüz ilerleyeceğiz de. Abi ne yapalım? Kaçırdık. Murat Haydar <coughs> tek başına yetmiyormuş on yedi tona. Arkadaşlar e, videolarımız ilerlerse, abone olursak Discord'dan e, bu oyunla ilgili hesap açıp Ekip elli dört adına videolar çekebilir sizlerle. Sizin yapacağınız gereken abone olup like atıp yorumlara da güzel şeyler yazarsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin. Siz insan isteyemeyeceği, yapamayacağı şey yoktur siz isteyince. İnsan biraz videoda heyecanlanıyor, ondan biraz heceliyor olabilirim ama bunlar düzelecek yani. Bursa'ya az kaldı. Hop, ne biçim girdik. yüz otuz iki yüz otuz iki yardırıyoruz. Ah. Arkadaşlar az kaldı Bursa'ya. Hop. <coughs> Işıkları göremiyoruz. Bu tarafa doğru gidiyormuşuz arkadaşlar. Harita öyle gösteriyor. Evet arkadaşlar.
Bu taraftan gireceğiz arkadaşlar. Solda gördüğünüz gibi şirket. Evet arkadaşlar. Yolumuz bu kadar da. Eğer bu videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp YouTube kanalına abone olup like atıp bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Hangi arabayla istediğinizi de yoruma belirtirseniz onunla da video çekerim. Hangi haritayla da istediğinizi çekerim. Yeter ki siz isteyin. Siz isteyince benim yapamayacağım şey yoktur. Beklemede kalın. İyi, iyi seyirler. Bay bay. Kendinize iyi bakın.